Ben okumamış bir anneyim. Anam okula kaydımı yaptırmış, babam boş ver hanım, bu kız okuyup da ne olacak, en iyisi işe verelim çalışsın demiş. İşte o zaman zavallı anamın kaderinden ben de devam etmişim. Çünkü anam da okuyamamış. Aslında kader değil bu, insanların koyduğu katı kurallar. Yaşama hakkının kızların elinden alınmasıdır. Okuma yazma bilmemek ne acıdır bilir misiniz? Ben okumamış bir anneyim. Ancak ben bilirim. Çocuğun gelir, anne bana masal okur musun der, sen kala kalırsın. Boğazına düğümlenir. Sonra okurum der, geçiştirirsin. Yıllar geçer, çocuk okula başlar. Anne dersime yardım eder misin der, soru sorar, okuyamazsın, cevap veremezsin. Her yerde okuma yazma bilmediğin bir tokat gibi vurulur yüzüne. Gitmek istersin, gidemezsin bir yere. Bilmezsin ki hangi arabaya bineceksin. Sorarsın, bak abla arabanın üstünde yazıyor işte. Oysa bilmezler ki okuma yazma bilmeyen bir anneyim ben.
Okumak. Yazının icadından bu yana insanoğlunun en temel becerisi. Birçoğumuzun daha küçük yaşlarda edindiği duymak, görmek kadar doğal bir refleks. Hayatta kendimizi geliştirmemizi sağlayan en temel vasfımız. Bugün Türkiye'de yaklaşık üç buçuk milyon kadın okuma yazma bilmiyor. Üç buçuk milyon kadın karanlıkta yaşıyor. Görmüyor, duymuyor. Bir an için eğitimden mahrum kaldığınızı düşünün.
Tapu dairesine gittiğimde e, oku da imzala dediler bana. O, okuyamadım.
yirmi beş T mesela nereye kadar gidiyor? dört Levent'e kadar gidiyor. Oradan metroya biniyorsun.
Ama tabii ben Mecidiyeköy'e kadar gitmeyi biliyorum. Öteye nasıl gideceğim?
Nereye gideceğim korkuyordum. O korku içimdeydi. Eşim olmadan gidemiyordum bir yere.
Mesela bir hastaneye gittiğim zaman okuyamıyordum. Milletten soruyordum, te tepki alıyordum.
Bir köşede kalıyoruz böyle, utanç duyuyoruz, burukluk hissediyoruz okuma yazma. Ama bir de şöyle düşündüğümüz zaman biz de okusak yazsaydık hiçbir farkımız olmazdı. Neden okumayalım?
Okuma yazma bilmemek hakikaten körlükle neredeyse eşdeğer bir şey. Çünkü herkes onlara kör müsün diye soru sordukları zaman.
Okuma yazma kurslarına gelen hanımlar genellikle orta tabakanın alt kesimlerinden geliyor. Çoğu Anadolu'dan göç etmiş insanlar. Fakat sekiz on yıl İstanbul'da yaşamışlıkları var.
Babamı işte bir arkadaşı demiş, kızlar okula giderse çok büyük günah kazanır.
Küçük yaşta neden beni gönderdiler, yani evlendirdiler? Ben o hep onu düşünmüşüm, hep de sormuşum. O zaman öyleydi dedi, geçiştirdiler. Yani niye on üç yaşında bir insan okuması gerekiyor? Niye evlendiriliyor?
Şimdiki gibi olsam babam değil hiç kimseyi dinlemem.
AÇEV, düzenlemiş olduğu İ Y O P programıyla eğitim hakkından mahrum kalmış Türk kadınlarına gönüllü öğretmenlerin desteğiyle hayata tutunma fırsatı sunmakta, yeni başlangıçlar yapmalarına yardımcı olmaktadır.
Kadın Destek ve İşlevsel Yetişkin Okuryazarlığı Programı Türkiye genelinde on beş yaşın üzerinde daha önce okula gidememiş ve eğitim hakkından yoksun kalmış tüm yetişkinlere yönelik bir program. Biz bir sivil toplum kuruluşu olduğumuz için gönüllülerle bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Okuma yazma öğrenmek isteyenlere ulaşıyoruz ve ücretsiz bir hizmet veriyoruz. Okuma yazma kurslarımızın amacı bir yandan da kadının kent yaşamına adapte olabilecek şekilde, hayatını bağımsız biçimde idame ettirebileceği şekilde gerekli becerileri vermek. Eğitimin içeriği çok zengin olduğu için de karşılıklı bir güçlenme süreci yaşıyorlar. Çünkü verecekleri tüm eğitimler için gönüllüler daha önce AÇEV'in uzmanlarından eğitimler alıyorlar. Karşımızda tamamen hani sorumlu vatandaşlık görevlerini yerine getirmek isteyen, demokrasiye katkıda bulunmak isteyen, kadınları eğitim yoluyla güçlendirmek isteyen, hiçbir maddi katkı beklemeden tam tersine kendi zihinsel emeğini vermeye hazır gönüllülerle karşı karşıya oluyoruz ve bu bizi çok sevindiriyor, ayrıca motive ediyor.
Eğitimden yoksun kalmış kadınlara eğitim fırsatı sunan bu programın temel taşlarını yine kadınlar oluşturuyor. Birey olmanın bilincine varmış, sosyal sorumluluk duygusunu birikimleriyle harmanlayan gönüllü kadınlar topluma bu yolla ışık tutmaya çalışıyor.
Bizler şanslı kadınlarız. İstanbul'da doğduk, büyüdük, eğitimimizi gördük, kendi kararlarımızı kendimiz verdik, özgürce yaşadık. Kendi ayaklarımızın üzerinde duruyoruz. Ama bu şansa sahip olmayan kadınların olduğunu düşünüyorum ve bunların çok sayıda olduğunu biliyorum.
Daha fazla kişiye dokunmak istedim. Sadece ailem ve de yakın çevrem değil.
Bu gönüllü okuma yazma öğretmenliği çok zevkli fakat e, sanıldığı kadar da kolay bir iş değil. Çünkü öğrencilerim elli altmış yaşlarında olsalar da şimdiye kadar hiç kalem tutmamışlar. Ellerini ben tutarak e, ilk çizgilerini çizdirmeye başladım.
Bilgi düzeyini bu seviyede hayal bile edemiyorsunuz. Çünkü kalkıp işte on beşinci sayfadaki ödevi yap diyemiyorsunuz. Çünkü on beş ne, sayfa ne, ödev ne?
Başlangıçta aile içinde problem yaratmaktan çok korktum ben. Çünkü hani bazıları habersiz geliyordu. Eşlerinin haberi yoktu.
Hizmet isteyen bir eşim var. Geliyorum ama yöne. Yetişiyorum dersime. Allah'a çok şükür onu çok isteyerek geliyorum. Koşarak geliyorum.
Giyinme, kuşamım, makyajıma daha dikkat ediyorum. Çünkü beni örnek alıyorlar.
Bu sınıflarda ne öğretmenler öğretmekten ne de öğrenciler öğrenmekten yoruluyor. Bir kelime öğrenmenin, öğretmenin mutluluğu yüzlerinden okunuyor. Aydınlanmanın verdiği özgüven onların hayattaki duruşlarını değiştiriyor. Yılların yıprattığı kınalı eller artık kalem tutuyor. Hayatını yazıyor, hayata imzasını atıyor.
Bizim hocamız bir tane. Allah bin kere razı olsun. Bizim hocamız yani çok güzel öğretiyor. Ben böyle hoca görmedim.
O masaların etrafında dönmesi zaten beni mest ediyor.
Bu kadar tatlı bir insan olamaz. Çok şeyler öğretti bize. Seviyoruz.
Gözüm gibi, kulağım gibi öğretmenimi çok seviyorum.
Sürekli bir minnet duygusu yaşıyorlar. Ben bunu yaşamalarını istemiyorum. Bilakis ben büyük bir e, okumuş olmak, e, üniversiteyi bitirmiş olmaktan dolayı neredeyse mahcubiyet duyuyorum.
Okuma yazma bilmeyen, kalem tutamayan öğrencilerim vardı benim. Ve böyle onların okuduğunu görünce böyle hayretle, şaşkınlıkla izliyorum. Orada hiçbir şeyi ben yapmadım. Ben sadece yol gösterdim. O yoldan gitti.
Kendilerini şöyle tarif ediyorlar. Ben bir kör gibiydim ve şimdi önüm aydınlandı. Bir güneş doğdu içime.
Kendi öz irademle, kimsenin etkisi altına kalmadan kendi oyumu kendim kullanabileceğim bundan sonra.
Oğlum yurt dışında. Daha önce ancak telefonla görüşebiliyordum ama şimdi internetten yazışıyorum.
Çok kıskandığım bir şey varsa kitap okumaktı. Şimdi elime en ufak gelen kitabı yavaş da olsa okumaya başladım.
Hiç telefon açamıyordum. Hiç numara yazamıyordum. Şimdi numarayı veriyorum, ben kendi kendime yazarım yani.
Eşime karşı da güvenim arttı <laughs> daha doğrusu.
İnan kendime cesaret geldi. Diyorum iyi kötü okuyabiliyorum.
Aydınlandım, yeniden doğmuş kadar sevinçliyim.
Onlar hepsi ayrı birer şehir, ayrı birer kültür. Ben de onlardan çok şey öğreniyorum.
Profesyonel olarak da çalıştım. Uzun yıllar bunun üstünde kendi işimi de yaptım.
Ama çok açık yürekli söylüyorum, en tatmin olduğum işim bu oldu. Burada bir kırılma noktası yaratmaktan çok mutluyum.
Bir harf öğretirsin, bir hece olur. Bir hece, bir kelime oluşturur. Bir kelime bir hayatı değiştirir. Bir hayat, bir toplumu geliştirir.
Ne yapalım? İlk başta öğrenemedik büyüklerimize bir mektup da yazdım, daha doğrusu büyüklerime gönderdim. Okutmadınız ama şimdi okuyorum dedim.
Vallahi herkese tavsiye ederim. Çok şeyler öğrendik. Yani bayağı uçurumları aştık.
Abi kursu bitirince bir daha geleceğim. Bırakmayacağım. Kesinlikle ne olursa olsun hasta olmayalım. Hiç bırakmayacağım öğrene kadar, bitirene kadar.
Diploma alırsam ehliyet alacağım. Araba sürmeyi de çok istiyorum.
Bilgisayar kurslarına gitmeyi istiyorum. İnşallah başarırız.
Gece rüyalarımda bile yazı yazıyorum. Şair olacağım inşallah. <laughs>
Bu projenin en önemli özelliklerinden bir tanesi, eğitime değer veren, vatandaşlık bilincine sahip, toplumsal gelişmeye katkı sağlamayı amaçlayan, gönüllülerin potansiyellerini aktarabilecekleri bir yol oluşturmasıdır.
Bu çok insanı besleyen bir şey. Çok gerçek bir şey.
Çok büyük maddiyatlara hiç ihtiyaç yok.
Sevmek çok önemli. Bir de böyle yürekten hissetmek gerekiyor.
Takdir etmenin ötesine geçin, siz de artık başlayın diyorum.
Benim yaptığım şeyin e, yerini bulduğunu görüyorum.
Ben de okuyabiliyorum. Bir mutluluk var şu içimde. Bir kelimeyi okuyunca bir tebessüm oluşur yüzümde. Artık çekingenlik bitti. Gezmeler, eğlenceler hepsi beni bekler. Kardeşim, şu minibüs nereye gider diye sormayacağım. Artık ben de okuyabiliyorum.